Not defterinden sizin için seçtiklerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ziya Paşa'dan bir beyit. Her akile bir dert bu alemde mukarrer, rahat yaşamış var mı güruhu ükaladan? Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler o günde fayda bulur. Eş-Şuara seksen sekiz seksen dokuz. Yine bir ayet-i kerime meali. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın çocuğuna yarar sağlamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlamayacağı günden korkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın. Lokman Suresi otuz üçüncü ayet. Nahl Suresi, yani on altıncı sure Nahl Suresi yüz yirmi beşinci ayette buyruluyor ki, Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Onlarla en güzel yöntemle tartış. Kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanların kim olduğunu en iyi bilendir. O doğru yolda bulunanları da çok iyi bilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her yedi günde bir saçını ve bedenini yıkayarak, her yedi günde olmak üzere saçını ve bedenini yıkayarak banyo yapması Allah'ın bütün Müslümanlar üzerindeki bir hakkıdır. En azından haftada bir defa. Bu hadis-i şerif Müslim Cuma dokuz, Buhari Cuma on ikide rivayet edilmiştir. Hazreti Ali Efendimiz de şöyle buyuruyor. Çocuklarınızı kendi yaşadığınız zamanı değil, onların yaşayacakları zamanı dikkate alarak yetiştirin. Hazreti Mevlana'dan dünyevi duygu ve düşüncelerinin sağlığını tabipten, kişiyi sonsuza yücelten ilahi hislerin sıhhatini de mürşitten öğren. Bir söz, sular yükselince balıklar karıncaları yer. Sular çekilince karıncalar da balıkları yer.
Bir edebiyatçı diyor ki, bol bol tebessüm et, gülümse, hem maliyeti sıfırdır hem de bedeline paha biçilmez. Bir devlet adamından, gülmekten aciz insan ya kendine ihanet halindedir ya da dostlarını satar. Bir başka güzel söz de şöyle, güzel bir gülüş karanlık bir eve giren güneş ışığına benzer. Gülmek yan etkileri olmayan yatıştırıcı bir ilaç gibidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kabristana geldi ve orada şöyle buyurdu. Selam size ey müminler diyarı. İnşallah biz de size kavuşacağız. Size katılacağız. Kardeşlerimizi görmemizi çok isterdim buyurunca ashab-ı kiram, biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerimiz henüz gelmemiş olanlardır. Bunun üzerine ashab-ı kiram, ümmetinden henüz gelmemiş olanları nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ne dersiniz? Bir adamın alnı ak ve ayakları sekili bir atı olsa, yağız ve doru at sürüsü içinde kendi atını tanımaz mı? Efendimiz böyle sorunca sahabe-i kiram, evet ey Allah'ın Resulü elbette ki tanır dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, işte onlar da abdestten dolayı yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak olarak gelecekler. Ben havzın başında onlardan önce oraya varıp onları bekleyeceğim buyurdu. Müslim, Taharet otuz dokuz. Akaid, İslam inancına dair bazı eserler. Birinci liste beşinci Not Defteri programında yayımlandı. İkinci listemizde şöyle. bir. Amentü Şerhi, Doktor Ali Arslan Aydın. iki. İslam'da İnanç Esasları, Profesör Doktor Bekir Topaloğlu ve arkadaşları. üç. Büyük Amentü Şerhi, Kadizade Ahmet bin Muhammed Emin Efendi. Hazırlayan Abdülreşit Avanoğlu. dört. İslam Akaidi, Profesör Doktor Said Ramazan El-Buti. beş. Ehl-i Sünnet Akaidi, Şemsül Eyyime Pezdevi, tercüme Profesör Doktor Şerafettin Gölcük. altı. İslam ve Diğer İnançlar, Profesör Doktor İsmail Raci El-Faruki.
Bilge bir zatın ziyaretine gelen dostu, orada bulunmayan diğer bir kimse hakkında hoşa gitmeyen şeyler konuşur. Yani dedikodu yapar. Bilge kişi bu zata der ki, senin bu ziyaretin çok kötü oldu, çok fena oldu. Ziyaretçi dostu şaşırır. Yaptığı kötü davranışın farkında bile değildir. Ne oldu ki der. Çünkü der bilge kişi, ziyaretinde üç büyük suç işledin. Bir, dostumla benim aramı açtın. İki, kalbimin huzurunu kaçırdın. Üç, sana olan güvenimi, itimadımı kırdın, yok ettin. Fıkra. Adamın biri bağıra çağıra pazarda pire tozu satıyormuş. Pire tozu, pire tozu, pirelerden kurtulun. Pirelerden şikayeti olan birisi adamın sattığı tozu, ilacı kullanmış ama hiç faydasını göremeyince kızgın bir şekilde ertesi hafta satıcıya gelmiş. Yahu arkadaş, senin ilacın hiçbir işe yaramadı demiş. Tozu satan adam demiş ki, hemşerim yanlış kullanmışsındır. Yahu kardeşim pire tozu değil mi? Bunun yanlışı ne? Etrafa serptim, pirelerin olduğu yerlere attım. Olmaz demiş pire tozunu satan. Önce pireyi yakalayacaksın. Ellerini tutup ağzını açacaksın. Pire tozunu ağzına dökeceksin. Gör o zaman faydayı. Yahu kardeşim ben pireyi yakaladıktan sonra elimle ezerim öldürürüm demiş. Pire tozuna ne gerek var ki? Öyle de olur be adam. Maksat pireyi öldürmek değil mi demiş. Bir demet atasözü. Bol bol yiyen bel bel bakar. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Adam, adam sayesinde adam olur. Öyledir, böyledir, dert insanı söyletir. Kişinin çektiği dili belasıdır. Mecliste dilini, sofrada elini kısa tut. Sanat elde altın bir bileziktir. Aç gözünü, açarlar gözünü. Gönenli Mehmet Efendi, yakın zamanların en kıymetli alimlerinden değerli mübarek bir zat.
Şefkatli vaazlar verir, telkinlerde bulunurdu. Vaazlarını hanımlar da takip ederdi. Bir seferinde hanımlar, hanımlar, Allah'ın size lütfettiği fıtri güzellikleri kafi bulun, yeter size. Yabancılardan getirilen boyalarla, cilalarla kendinizi çirkinleştirmeyin. Size iman, İslam, ahlak güzelliği yeter dedikten sonra bir de ilavede bulunmuştu. Tırnaklarınızın üzerine altını su geçirmeyen kalınlıkta boyalardan sürmeyin. Abdestinizi, guslünüzü tehlikeye atmayın, zorlaştırmayın. Tam bu sırada hanımların arasından bir ses yükseldi. Bu ne biçim vaaz böyle? yirminci asırdayız. Böyle de konuşulur mu? Bizim boyamıza, cilamıza bu hoca efendi ne karışıyor? Hoca efendinin susması üzerine sesini daha da yükselten hanım hemen çıkıp telefon etmeliyim dedi. Hoca efendi kürsüden tebessüm ederek sordu. Hanım kızım, kime telefon edeceksin? Siz beni tanımıyorsunuz. Ben valinin yakınıyım. Şimdi bir telefon edersem anlarsınız kime telefon ettiğimi. Kürsüden iki dizi üzerine dikilen Hoca Efendi'nin mukabelesi bu defa o kadar yumuşak olmadı. Hadi sen vali beye telefon et, ben de Hazreti Allah'a telefon edeyim. Bakalım kimin telefonu daha tez zamanda tesirini gösterecek. Hoca Efendi'nin duasının kabul olduğu yolunda tecrübeleri bulunan hanımlar, bu yeni gelen hanımı başına bir kaza bela gelebileceğini söyleyerek ikaz edip susturdular. Ancak vaaz bittikten sonra cemaat kapıya doğru ilerlerken kadıncağızın ayağı kapının önünde halıya takılarak boylu boyunca iki seksen bir doksan yere uzandı. Mermerlerin üzerine düştü. Hemen kaldırılan hanım bir köşede birazcık dinlenerek kendine geldikten sonra şöyle bir soru sordu. Acaba o hoca efendi söylediği yere telefon mu etti yoksa? Evet, şair Hayrettin Durmuş Bey'den. Ey alemler sultanı, kovma bizi kapından. Kadir olan Allah'ım, her şeye gücün yeter. Senin bağında hem gül hem nice diken biter. Biz aciz zavallıyız, yok bizlerde metelik. Alemlerin sultanı sensin, hakiki melik.
Eşin yok, benzerin yok, sen yalnızca ehadsin. Bu biçare kulların kime derdini anlatsın? Ey mevsimlere hakim, çıkmıyor benim sesim. Allah diyor her zerre, Allah en güzel isim. Ne kalem yazar seni, ne diller tarif eder. Ey yüceler yücesi, bırakma bize keder. Çiçeklere renk renk göz, ışıklara dil veren sensin Rabbül Alemin, şahittir bütün evren. Dilersen çelik erir, künde bebek dillenir, kurdu kuşu besleyen Razzak rızkımı verir. Sessizce damlayan su çatlatırken kayayı, hangi kuvvet döndürür usanmadan dünyayı? Firavun'un bitmedi çağdaş dünyadakini, tek derdi kurutmaktır zürriyeti ekini. Güneşi doğar bize gelsin beklenen bahar, fırsat verme zalime, senin bir adın kahhar. Dara düşen, yokluğa düşen biçare anar senin adını. Kerimsin, ver ne olur cümlenin muradını. Yeryüzü kaynar kazan, Müslümanlar muzdarip, halimiz çok perişan, yetiş imdada garip. Yüzümüz kalmadı ki sevdiğimize naza, gönlümüz sağırlaştı senden gelen ikaza. Kerem et, ey sevgili, vefasız kullarına, sen düşürme bizleri dalalet yollarına. Ey Rabbim, yardım eyle boynu bükük kuluna, nasırlı ayaklarla düşmüş senin yoluna. Sen ki bütün mahluka acıyan yüce Allah, bana acı, Rahmanım, ben de dağlarca günah. Sana kavuşmak için bindim sabır atına, kuş olup uçmak ister gönül hakkın katına. Hatırlayıp irkildim dağ gibi vebalimi, settar olan ey aziz, sen bilirsin halimi. Makam, mevki, para, pul, kör etti gözümüzü. Sen dururken putlara kaptırdık özümüzü. Kör şeytan gece gündüz kursada bin bir pusu, rotası hak olanın olmaz gönül korkusu. Sensin zehire döner, sensiz zehire döner ekmeğimle katığım. Ben kalu beladaki sözlerime sadığım. Benim bu arzu halim sana malumu ilam. Yalnız hoşnutluğuna ermektir bütün çabam. Erit nefsin hırsını, gönüller senle dolsun. Çürüt gurur parsını, sen aydınlık, sen nursun.
En sağlam kulpu tuttum, hiç şüphem yok zatından. Zafer gönder bizlere o şerefli katından. Sen ki yemin edensin güneş, yıldız ve aya. İcabet et ne olur yaptığımız duaya. Kurtar bizi düştüğümüz yangından. Ey sultanlar sultanı, kovma bizi kapından. Beni candan dinleyen can dostlara, canı gönülden selamlar. Bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Hürmetler, saygılar.
Değerli dinleyiciler, değerli üyeler, değerli öğrenciler, herkese selamlar. Not Defteri programımızla karşınızdayız. Değerli öğrenciler, başarıya götüren yollardan sizin için bu hafta derlediklerimiz. Kendinize güvenin. Sizin kimseden bir eksiğiniz yok. Kimsenin sizden bir fazlası yok. Başarmak için gerekli olan donanıma sahipsiniz. Hayatta başarılı olan insanlar gibi sizin de bir beyin, bir yürek, iki el, iki ayağınız var. Yüksek yerlerde hem yılana hem kartala rastlanır. Biri sürünerek, biri uçarak gider, der Cenab Şahabettin. Uçarak gidemiyorsanız yürüyün. Zorluklar karşısında asla pes etmeyin, vazgeçmeyin. Vazgeçen başarısızlığı seçer. Yarışa katılamayanların kazandığı görülmemiştir. Kazananlar ancak yarışanlardır. Başarılı insanları modelleyin. Başarılı insanların biyografilerini okuyun. Onları örnek alın. Onların yaptığını siz de yaparsınız. Gözünüzü daha yükseklere dikin. Onların tecrübeleriyle siz daha fazlasını başarabilirsiniz. Tribünlerde oturmayın, sahaya inin ve oynayın. Seyrederek maç kazanılmaz, oynayanlar kazanır. Değerli dinleyicilerimiz, şimdi de sizler için görevlerimiz ve sorumluluklarımız bölümünden derlediklerimiz.
Tercümanımız olan dilimizi layıkıyla kullanabiliyor muyuz? İstek ve maksatlarımızı rahatlıkla anlatabiliyor muyuz? Dilimiz, çevremizle ilişki ve iletişim görevini layıkıyla yapıyor mu? Dilimizi yararımıza mı yoksa zararımıza mı kullanıyoruz? Konuşmalarımız bizi yükseltiyor mu yoksa alçaltıyor mu? Bize sevap mı kazandırıyor yoksa bizi günaha mı sokuyor? Dost mu kazandırıyor, düşman mı kazandırıyor? Konuşmalarımız yapıcı mı yoksa yıkıcı mı oluyor? İnsanlara yol gösteriyor mu, yoldan mı çıkartıyor? Bize gereken bilgiye sahip miyiz? Neleri bilmemiz gerektiğini biliyor muyuz? Genel bilgi nedir? Özel bilgi nedir? Ölü bilgi nedir? Canlı bilgi nedir? Öğrenmenin yaşı var mıdır? Öğrenmenin yolları nelerdir? Hafızamızı ve zekamızı nasıl güçlendiriyoruz? Kendi kendimizi bir denetleyelim. Bakalım karakter yapımız nasıl? İnsanlarla kolayca uyum sağlayabiliyor muyuz? Hareket ve davranışlarımız yapıcı mı, yıkıcı mı? Bir sonraki Not Defteri programımızda bütün bu soruların cevabını siz değerli dinleyicilerimize sunacağız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinize selamlar.